Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir o kadar güzel, bir o kadar eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Mobil bir oyun. <laughs> Neyse. Abi neyse şöyle. Hep Van Persie geliyor top fark ettiyseniz. Ha, yeni kadrom nasıl olmuş bu arada? Real Madrid. Van Persie. Bunu göstereyim. Tamam, şimdi maça odaklanalım. Bu arada Brawl Stars'a yeni güncelleme gelmişti. Şimdi Brawl Stars ne alaka? Kafamı karıştırdım. Ya. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson. Hadi be. Bu imkanlar nereden geliyor bize? İmkansızlıklar. Bu maçta hiç imkan yok ya. Galiba kaybedeceğiz. Hayatta atamazsın. Ölünce atarsın kanka. Onun çok iyi girdi lan. Atabilirdi bu arada. Atsaydı editini yapacaktım. Geçen de bir tane short videosu atmıştım. Bayağı basit goller demişsiniz. O yüzden zor goller bizi bekler be. Hadi be, çok yaklaştım. Bu videoda zor gollere yaklaşacağım. Atamazsam da yaklaşmaya çalışacağım. Şöyle mesela Demarcos. Abi Van Persie ya.
Kadıoğlu ne yaptın sen? Adam ayağıyla bir uzandı. Ah, ayağımı kopardım. Barajı çıkar diyelim. Çık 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 baraj. O golü yemem. Yemez benim kalecim Real Madrid formasıyla. Fener formasıyla yiyor. Barça formasıyla yiyor. Artık Real Madrid'de yeme yani. Real Madrid formasıyla. Yersen de yuh artık. Abi! <gasps> Abi nefes nefese kaldım yani. Çok iyi bir pozisyondan döndük az önce. Uzatmalar. O Van Persie ayağını uzattı. Abi! Değdi ama değdi. Gözlerimle gördüm. Hocam gözlerimle gördüm diyorum. Kornerden bir tane nefis çakacaktım ya. Korner de yasak. Hocam ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? İyi izle. Ya izlemeyin artık. İzleyin izleyin. Gaza geldim. Videoyu baştan sona izlemeye de bilirsiniz. O kadar da iyi bir video değil. En azından 5. dakikaya kadar izleme. <laughs> İzleyin izleyin. Şaka yapıyorum. Güldürün en azından. <laughs> Güldür güldür şov. Vermeyeceğim lan pas sana. Abi kendi koşuyor yeminle. Kendi pasa koşuyor. Bu adamın defansı 50 lan, nasıl koşabiliyor? Ciddi söylüyorum, defans 50 geçen de baktım. 52 mi ne ama 50 diyelim. 2'den bir şey olmaz. Bende 117'lik şey var, ona da 120 diyorum. Ama oha o adamı itekleyerek attı onu ya. Birazcık saygı abi ya. Şu golü 6 5 dakikada atamayız ya. İmkanı yok, atamayız.
Tabii atmasak olmaz. Bu golleri ben isteyerek atmıyorum arkadaşlar. Bu golleri vatanım için atıyorum. Hadi en azından penaltıları yapalım ya. 20 maçtır bu gol için. Bu maçı kazanmak için uğraşıyorum. Yine kazanamıyorum ya. Video uğur getirir diye girdim bu video şey yaptım. Şaka yapıyorum bu arada, öyle girmedim. Videoyu öylesine çekiyorum. Hadi be. Hadi at.
Yukarıda odun koyuyor sana çok çok. Oynuyor odun koyuyorum yukarıda, tamam mı oğlum? Güzelce dur oğlum.
Of. Hadi be. Kaleci senin ayağın yok. Elin yok. Elim var. Ayağım var. Odaklan şu gollere. Bittik biz. Acayip bittik. Atarsa bitiyor. Ve attı. Benim kalecim bunu kurtaramaz. İmkanı yok, kurtaramaz. Kurtarmadı zaten. Kurtarmadı, gördünüz. Kurtarmadı. Bunu atamazsam da bitiyor. Atarsam onlar atarsa da bitiyor. Bunu kalecim kesinlikle yer. Dışarı çıkmazsa kesin yer ya. Benim kalecim öyle iyi değil. Ya ben de kurtarırım abi. Ne var buna? Bono. <laughs> Bunu ben de kurtar. Çok gittim ya. Ben kalecilik şeyi sandım cidden. Ya bunu kalecim kurtarsın. Yani. İmkanı yok, kurtaramaz. Dedim. Hiç bunlara bakasım yok. Sırf sinir bozucu şeyler bunlar. Birazdan videoyu bitireceğim, haberiniz olsun. İyi eğlenceler diyeceğim. Eğer bu maç penaltılar uzarsa ve gol atarsak kaleci kaleci diye bağırmazsam şerefsiz.
Ya. Yeah! Van Persie! Kaleci güm güm güm. Kaleci güm güm güm. Kaleci güm güm güm. Bağırdım ama. Ya olsa bile bağırdım. Sonradan unuturum falan. Bu arada bağırmam şey, gol atarsak dedim çünkü. Yani sözümde durdum. Neyse arkadaşlar, şöyle devam edelim. Hadi hadi. Abi o gol bana yetmez. Bir tane neyine yetiyor ya. Hadi efsane bir tane mük gol olsa yani. Baya basit goller o. Ha bu arada bu videoyu neden çekiyorum derseniz, bir tane takipçim demiş baya basit goller bot demiş Dzeko'ya. Ben de sinirlendim. Basit golü olmadığını kanıtlayacağım. Zor goller atacağım Van Persie ile. Başlığa da Van Persie yazacağım. Ama atamıyorum ya. Yorum ya. 3 tane video çektim, hala yetmedi. Çok kötü hepsi. Zor gol arıyorum. Bu videoda da atamazsam yarın atmaya deneyeceğim. Ya ben niye hep böyle uzun golleri deniyorum? Deneme yavrum, deneme. Bu deneme. Ağzım açık kaldı ya. O nasıl bir hareket abi? Ah ah ah! Ah! Bunları göstereceğim bu arada. Miko müktü ya. Tamam, bu maç ezikler kralı diyeceksiniz. Hani bayağı basit goller demiştiniz ya. Şimdi ezikler kralı diyecektiniz. Siz de gördünüz ya, şahidimsiniz. Dünyanın en zor pozisyonlarını şey yaptım ben.
O golleri nasıl kurtardı kaleci, görmediniz mi? O Onan olsaydı kaç tane atardım ben? Kaç tane? 3 tane atardım. Şimdi bir tane yedik, bir tane de attık. Kaleci Martinez abi kolay kaleci değillerdi ya. Kolay kaleci ciddiyim değil bu. Altay olsa yine atarım ya. Muslera olsa atamayabilirdim abi, güzel kaleci. Mert Günok olsaydı da atamazdım. Şey olsaydı da İrfan Can Eğribayat olsaydı o da güzel kaleci. O şutları onlar da kurtardılar. Ya cidden Süper Lig'de böyle kurtarış yapan olsa çıldırırdım ya. Ciddiyim, çıldırırdım. Abi. Yeter ya. Ciddiyim, yeter. Ne oldu hocam? Bunları atamıyoruz artık ya. Yaşlandı benim Van Persie. Atsaydım belki biraz imkan olabilirdi de. İmkansız benim o golleri atmam, imkansız. Paşa ne yapıyorsun paşa? Ama sende de çalım yok yani. Bir gram çalım yok sende. Aha bu adam çalımcıdır. Ne yapıyorsunuz siz? Değdi mi? Değmemiş. Emin değildim ama onda değmiş diye. Daha yenikinde. Ha bu arada bugün 29 Ekim, hepinizin 29 Ekim'i kutlu olsun. Güzel gol atamazsam 29 Ekim editi de yapabilirim. Atatürk falan koyalım. Öyle de güzel olur. Abi ben niye atamıyorum bu golleri? Boş kale olsa atamam. Ha pardon. Boş kale olsa atarım, pardon. O laf öyle değil. O gol olsaydı öyle derdim. Boş kale olsa atamam ya falan derdim. Ama boş kale olsa atarım. Güveniyorum adama yani. O konuda güveniyorum.
Abi hiç penaltılık halim yok. Hatta ben ne yapayım biliyor musunuz mu? Kendi kendime 2-3 maç yapayım. Videoyu burada kapatayım. O maçlardan gol attığımları size gösteririm. Hadi burada videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle.